Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Pickaxe Simulator oynuyoruz. Bu üçüncü bölümümüz. Girelim bir dakika. Giriyoruz. Açıl açıl açıl. Açıl. Allah'ım daha yüklenmedi. Ah, açıldık. Kır kır kır. Basarak daha hızlı kır. Pickaxe Simulator. Ee, bundan önceki bölümde beş binlik egg'lerden açmıştık bir sürü. Ama artık bizim bu değil, bu Robux'lu. O olmaz. <laughs> Büyük ihtimal adalarda yükseldikçe daha ucuzlar olacak. Şunlardan da birkaç kıralım da. Ee, o yüzden biz bugün ada yükselmeye odaklanmayı odaklanacağız. Zaten main instant'tayım. Neyine teleportlanıyorum. Ee, ilk önce bir kere çantamızı dolduralım şu Infinity'den. Hızlı hızlı. Çok kolay bir şekilde dolduruyoruz zaten. Şöyle satalım. Birkaç kere dolduracağım arkadaşlar. Sonuçta ben adalara çıkacağım ya şimdi. Vur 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 vur. Doldu. Tamamdır. Şimdi hemen şuradan gidelim şeye. Shop'a. Kazma veya çanta geliştireceğim ben ilk önce. Zaten çantalar çok ucuz. Şu rankların rank geliştirince ne geliyor ki? iki x ve buy. Heh. Abi Robux. He, biz bu şeylere göre iki milyon biriktirmemiz lazım. Çok fazla istiyorsun ya. Şöyle alalım biraz, bunu kazmalarımızı da gelişelim. Ezik kazmalarla takılmayalım. Buy. Arkadaşlar bu arada yukarıdan bildirim geldi. Kuzenimin kanalı, ona da abone olmayı unutmayın. Şöyle bakalım kaç kaç veriyor. Bir daha geldi hatta. iki bin dört yüz iki bin dört yüz doldurduk bile yirmi binliğe. O zaman bir tane daha geliştiririz. Tamam. Neredesin? Neredesin? Buradasın. Buy. Tamamdır. Şimdi biz buraya nereden tırmanacağız? Nasıl tırmanacağız? Ben de bilmiyorum. Aa, burada zıplama shop'u gibi bir şey var sanırım. Rocket shop. Nasıl alıyoruz? Bir fuel nasıl yapılıyor? Benim fuelim varmış demek ki. Ha, elmasla. Bakalım şimdi kaç zıplıyoruz. Evet, tamam. Arkadaşlar ben biraz elmas kasayım. Çünkü bunlar önemli şeyler.
Zıplama çok önemli. Bak bunu bulduğum iyi oldu. Şunları da hemen al, zaten güzel elmas geliyor. Şöyle. Bir, bu ne, zıplatan şey mi? Güzel zıplatıyormuş yalnız. Ama ada da biraz fazla yüksekte ya. Çok yükseğe koymuşlar. Şuna da vurduk. Şuna da vur kazmayı. Şuna da vur. Lan sen kimsin de buraya alıyorsunuz? Daha kaç şeyliksin sen? Öl. Benim yerim burası artık. Sıralamaya bir baksam mı? Yok. Benden daha güçler vardır. Çok güçlü değilim ben. Ha, indik orada kalıyormuş. İyi doldur. Ben de şuradan kırığı koyayım. Tamamdır. Şunu da alalım. Kaç? otuz bir K oldu. Bir kere daha geliştirebiliyoruz. Şuna da vur. İlerle. Buna da. Buna da. Çok güzel. Aslında arkamıza yakıt da taksalar çok güzel olurdu. Yani roket yakıt dediğim. Şöyle yine şuradan geliştir koçum. Bu ne kadarlıymış? Oo, çok fazla artık. Şöyle çok güzel zıplayabiliyoruz zaten. Ya direkt buradan başlayalım. Zıplatma şeyine gitmemize gerek yok. Hop. Hop. Ve hop. Elmas geliyor aradan orada şey. Hop. Düşüyorduk. Şöyle bir hopluk. Hop. Şu adaya tırmanmalı oyunları çok seviyorum ya. Hop hop hop. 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 Buraya geldik. Işık koymuşlar buraya da. Decoration. Neyse şuraya gidelim. Hop. Bala hop. Allah'ım gidemezsek çok üzülürüm. Ha tamam, daha güzeline gittik. Hop. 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 Evet arkadaşlar, ilk adamıza geldik. Şunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyor. yirmi K ek. De, çok güzel olması lazım. Bilmiyorum. Aa, Pekin full diyor. Oh no diyor. Şöyle. Sen daha onu yeni mi kazıyorsun arkadaşım? Çok fena elmas farmı yapmamız lazım.
Şöyle şunu kır. Şöyle şunları kır. Ama bu şeyde onu almak istiyorum. Kaç şeylikti o? Bekle. Geldik mi? Aa, burası Christmas. Ne veriyorsun? Elmas veriyor musun? Ha, hediye toplanıyor bunlardan. E, bu hediyelerle ne yapılıyor? Christmas World'ü. Ha, burada yumurtalar da var. Kaç şey veriyorsun? yedi yüz elliye bunu bunu kaç veriyorum? iki milyona. Şu yedi yüz ellilikten alırız. Küçüklerden kırmak daha mantıklı sanırım. Bir dakika, bundan da bir tane kıralım. Arkadaşlar yedi yüz elli şey yapıp gel. Arkadaşlar yedi yüz elli tane hediye yaptım. Çok zor olmadı zaten. Hemen açıyoruz. Açıyorum, açıyorum, açtım. Dın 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 dın. Bu neymiş? Kaç zorluk? Ya abi şunlardan en kolayını verip duruyorsun ama ya. Pet. Nasılmışsın? Oha. Elmas katlamasına bak. Para katlaması en düşüğü çıkartmam lazım o zaman. elli altı. Tamam, bu en düşüğü. Unequip yap. Şunu equip yap. Bakalım şimdi bir tane bundan kırınca kaç tane veriyor? otuz iki de bunlar çok fazla gerek yok. Elmas çok güzel kasılıyor ama bununla. Ben bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben para o kadar önemsemiyorum şu an bu oyunda. Bir tane ama sonra yaparız ya. Nereden dönülüyordu buraya? Şurada portal. Gel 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 kardeşim gel. Tamamdır. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Elmas nasıl kazanılır? Boom. Oha. Sen de kır. Şurayı bir yükseltelim kendimize. Doğduğu anda kıracağız arkadaşlar. Doğamıyor. Yükselttik mi kendimizi? Tamam. Arkadaşlar çok güzel elmas kasılıyor şu an. Ben o elmaslarla e, bir üsttekini alacağım da kaç ne kadardı acaba o? Bir en azından üç yüz bin kasıp gidelim oraya. Bum bum. Çok eğlenceli ya oyun. Ben bilmiyorum siz o kadar eğleniyor musunuz ama çok eğlenceli bence. Orada video kaç dakika olmuş? Daha sekiz dakika. Hiçbir şey daha. Hemen şu kırmaya devam. Sana da. Şu mumyanın orada ne var? Merak ettim şu mumyanın buraları. Şeye giriliyor mu?
Şuralara. Burada ne var? Buranın infinity şeyi bu mu? Abilere selam kapışma. Yok. Bu bunun boss'u. Ha, burada da bir yere girilmiyor ya. Şu bayrağı kaldırayım bari, boşuna gelmiş olmayayım. Şöyle hızlıca dan dan geldik. yetmiş beşlik ha. Kırabiliyor muyuz? Kırıyoruz. Çok iyi. Buranın yetmiş beşliklerini kırabiliyoruz. Çok da güzel şey geliyor elmas. Gelsin bir tane daha. Şu aşağıdakilerde de yetmiş beşlik var. Hemen şu aşağıdaki yetmiş beşlikleri kırmaya gidiyorum. Neredesiniz? Oğlum yetmiş beşlik iyiymiş ya. Bu arada arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum ama kanala abone olmuyorsunuz. Video zaten hiç like atmıyorsunuz. Atın. Yani atın. Ne diyeyim, atın. Coming soon. Şöyle vurduk buna da kazmayı. Şunları da kırabiliyor muyuz? Ben bunu uğraşırım çünkü. Kırabiliyormuşuz. Ama bizim bunu bir satmamız lazım yani. dört buçuk milyon paramız oldu. Şöyle hızlıca shop. Buradan. Neredesin en güçlüleri? İşte internetim biraz kasıyor. Tamam, şimdi buna buy. Balta. Boy. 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 Ha, paramız falan kalmadı artık. Ben biraz çanta alayım o zaman. Boy. Bu alamıyoruz. Rainbow'u alamıyoruz. Tamam, çıkalım hemen. Az daha kasalım. Orayı çok sevdim de oraya direkt bir ışınlanma koysalar çok güzel olacakmış. Çünkü uzuk. Uzak ve hızlı koşma diye bir şey yok oyunda. Biz artık şunları da kırabilmeye başladık mı peki? Allah Allah, more power required diyor. Sen bilirsin, biz buradakileri kırarız. Peki ya burada başka bir şey var mı daha güçsüz mesela? üç yüz elli gibi. Onu da kırabilirim. Aa, neden kırmadı? Oyun kastı herhalde. Elması geldi çünkü. Neyse ya. Biz adamızı ışınlanalım, üç yüz bin yaptık. Şunu da kırdık. Elmas yine geldi ama kırıldı göstermiyor. Değişik. Şöyle bunu da kıralım. Tamam. Buradan Island iki. Island iki. Bunu kırabiliyor muyuz? Neyse. Kaçmış? İnekli şey. iki yüz binmiş ya. Çok biriktirmişiz. Az daha biriktirseydik de iki tane alırdık. Ya yine ilki çıktı değil mi? Ya biliyordum. Biliyordum. Bir dakika, ben bir tane daha açacağım bundan.
Ha, şöyle pets. Bu. Çok güçsüz değil ama çok da güçlü bir şey değil yani. Sonuçta en güçsüzü. Şunlardan bir tanesini çıkalım. İkisi de aynı. Equip, equip yapalım. Şöyle orada bir tane şey kırmamız lazım ya. Sadece bir tanecik ya. Bam, zaten yapmışız yapmışız. Tamam, sıkıntı yok. Yani şöyle teleport yapalım. Ee, hemen. Bunda da dın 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 domuz. Bundan sonra giderim kim bilir bu da şimdi. Bana çok bir şey çıkma. Ne dedim? Ne dedim? Aa, aa lan kazmaya bak adamdaki. Yamuldu. Hemen şöyle şunun ikincisini de çıkartıyorum. Ve şunu koyuyorum. Şimdi arkadaşlar hmm, şu kazmanın bir güçlüsünü alalım hemen. Sat. Biraz daha güçlendirelim kazmamızı. Bir kere daha dolduralım. Zaten çok kolay doluyor. Şappadı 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 dolduruyoruz direkt. Tamamdır. otuz beş milyon paramız var şu an. Biz bu otuz beş milyon parayla ne yapacağız? Tabii ki de balta alacağız. Şöyle artık demirimiz olsun ya. Şöyle Enchanted'lı olsun. Enchanted'dan sonra da alamıyoruz zaten. Tek atar şimdi. Tek de doldurur bak. İki de dolduruyor. Olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ee, dördüncü bölüm kesin gelecek. Like atsanız da atmasanız da gelecek. Çünkü ben bu oyunu çok sevdim. Bay bay.